Yerel seçimler yaklaştıkça çalışma performansını daha da arttıran AK Parti Belediye Başkan Adayı Sami Aydın, gece gündüz demeden mahalle mahalle dolanarak hem Sivas'ın önünü açacak projeleri anlatıyor, hem de bu seçimlerin Türkiye için ne kadar önemli olduğuna dikkat çekiyor. Diğer bölgelerde olduğu gibi Kardeşler Mahallesi'nde de büyük bir coşkuyla karşılanan Mimar Sami Aydın, seçim bürosunun açılışında yaptığı konuşmada seçimleri Sivas ve Türkiye açısından değerlendirdi. Sivas'ın kararı Sami Aydın sloganları eşliğinde büyükşehir olma yolunda Sivas'ın önünü açacak projelerini anlatan Aydın, mevcut başkan Doğan Ürgüp'e de mesaj göndererek bundan önceki belediye başkanlarına yaptıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Mevcut başkana da otuz bir Mart'ta teşekkür edeceğiz dedi.
Bu şehre hizmet etmiş olan bütün belediye başkanlarımıza az veya çok ne kadar hizmet etmiş olursa olsun gene de teşekkür ediyoruz. Bugünkü belediye başkanımıza da otuz bir Mart'ta teşekkür edeceğiz.
Seçim heyecanının her geçen gün arttığına dikkat çeken Aydın, seçimlerde kazanacak olanın kendileri değil Sivas olacağını, ortaya konulan projelerin Sivas'ın ve çocukların geleceğini oluşturacağını vurguladı.
Ortaya koyacağı projeler Sivas'ımızın geleceğini, çocuklarımızın geleceğini oluşturacaktır. Bugün Türkiye'ye bakıyoruz. Son on iki yılda çok büyük gelişmeler görüyoruz.
Seçimlerde diğer partilerle AK Parti arasında bir yarışın olduğunu söylendiğini dile getiren Aydın, bu sözlere itibar etmeyin. AK Parti kendine yakın partinin iki kat üzerinde. Seçime kadar bu farkı üç katına çıkaracağız açıklamasını yaptı.
Evet gençler, gençler, şunu söyleyeyim. Her ne kadar sağda solda sanki seçimde bir yarış var gibi sunulsa da buna itibar etmeyin. Şu an Sivas'ta yapılan anketler AK Parti'yi en yakın partinin iki katı önünde gösteriyor.
Seçim bürosunun dışına kadar taşan kalabalık bir kesime seslenmeye devam eden Sami Aydın, Sivas'ın geçmişten ders çıkararak kararını verdiğini dile getirerek artık Sivas'ı kimseye feda edemeyiz dedi.
Sadece belediye imkanlarıyla istediğimiz ivmeyi, istediğimiz gelişmeyi kısa zamanda yakalamamız çok zor. O yüzden diyorum ki Sivas'ta iktidarın nimetlerinden artık yeterince faydalanması lazım.
otuz Mart seçimlerinin sadece yerel bir seçim olmadığını da vurgulayan Aydın, bu seçim ya Türkiye'nin önünü açacak ya da geçmişte olduğu gibi Türkiye'yi kaosa sürükleyecek. Biz Türkiye'nin Tayyip Erdoğan'ın önünü kesmek isteyenlere en güzel cevabı, en güzel tokatı otuz Mart'ta sandıkta atacağız dedi.
Bunun kıymetini bilmesi lazım. Bütün Türk Cumhuriyetleri bunun kıymetini bilmesi lazım. Bütün İslam alemi bunun kıymetini bilmesi lazım. Bu bakımdan değerli kardeşlerim, bu seçimi sadece belediye seçimi olarak lütfen algılamayın. Bu seçim ya Türkiye'nin önünü açacak ya da maalesef Türkiye'yi geçmişte olduğu gibi kaosa sürükleyecek. O yüzden hepimiz, biz şimdi en yakın rakibimizin iki katı önündeyiz diye elbette rehavete kapılmayacağız. Elbette bir oy bile bizim için önemli. Çünkü biz Türkiye'nin önünü kesmek isteyenlere, Tayyip Erdoğan'ın önünü kesmek isteyenlere en güzel cevabı, en güzel tokatı otuz Mart'ta sandıkta atacağız.
Konuşmalarını tamamlayan Sami Aydın, bölge sakinlerinin gösterdiği teveccüh nedeniyle seçim bürosunun dışına çıkmakta bir hayli zorlandı. Halkla konuşarak uzun bir süre sonra dışarı çıkabilen Aydın'ı seçim bürosu dışında da kendisini bekleyen kalabalık bir toplulukla karşılaştı. Yaşanan bu görüntüler ise yapılacak seçimlerin Sivas'taki sonucunu ortaya koyan tabloyu oluşturdu.